Kaynana duvar saati olur.
Bizim gelin bir de pasaklı. Gezmekten ev işi yapmıyor. Çamaşırı aklına gelirse yıkar. Kocasına kirli çamaşırları yıkanmış diye giydiriyor. Ay benim hıyar oğlan da ağzını açıp da bir kelime söylese ne olur.
Bugünküler daha felaket kokuyor. Ne aldın?
Paça.
Paça mı? Kusacağım.
Ah bilmem nesine, bari güzel olur. Üstelik de maymun.
Allah! Trafik polisi! Ayaktakiler çökün! Tamam, kalkın. Tehlike geçti. <laughs>
Çökün! Kandırdım, kalkın. <laughs> Buldum, altılı ganyanı buldum.
Yemin et!
Bak.
Hadi iyisin. 100.000 lira okur bu altılı.
Okumaz çünkü yatırmadım.
Yatırmadın mı?
Yo.
Ne yaptın be Niyazi abi be? Olur mu be? 100.000 lira bu be!
Kendimi kontrol ettim.
He?
Tutturabiliyor muyum diye. Yarın yarışlara gideceğim.
Sayın yarışseverler, 3 yaşlı İngilizlere ayrılan günün 2000 metrelik ve bu önemli koşusu biraz sonra başlayacak. Start verildi ve yarış başladı. Recep, Seren ve 3 numarada Yakup Bigah hemen öne geçtiler. Sayın yarışseverler, ben hemen sizlere atları tanıtayım. 1 numarada Recep, 2 numarada Seren, 3 numarada Yakup Bigah, 4 numarada Demirkır, 5 numarada Tüken, 6'da Noyan, 7'de Be Careful ve 8'de Nurtanem şeklinde yarışıyorlar.
Sayın yarışseverler, şu anda Recep ve Seren iki boy önde gidiyorlar. Diğer atlar toplu halde bunları takip ediyor. Evet, bu atların hepsinin orijini çok çok iyi. Ve bunlardan Demirkır'ın dedesi 1944 yılında Gazi koşusunu kazanmıştı. Birbirinden kıymetli bu atların katıldığı yarış şu anda Recep'in ve Seren'in beraberliğinde devam ediyor. Recep ve Seren şu anda at başı gidiyorlar. Arkalarından hemen Yahu Bigah ve Demirkır atak yaptı. Hemen arkasından da Tüten'i görüyorum. Tüten'in sağrısında Noyan ve Noyan'ın sağrısında da Be Careful şeklinde yarışıyorlar. Recep hala önde. Seren onu bir boy geriden takip ediyor ama Yahu Bigah'ın atakları acaba Recep'i yakalamaya yetecek mi? Arkalardan Demirkır'ın atağını görüyorum. Evet, potaya yaklaşırken üç at beraber gidiyor. Demirkır, Recep, Seren, acaba hangisi? Demirkır atak yaptı, potaya yaklaşıyor ve potayı Demirkır geçti.
Hey, kazandım! <laughs> Biletin yarısı nerede be?
Biraz evvel yedi. Bir parmak at da çıksın.
Yedim mi?
Burası uğursuz geldi, gel oraya gidelim.
Hadi be! Hadi, hadi be! Hadi oğlum! Hadi oğlum! Hadi be!
Bunlar niye bağırıyor?
Hadi be! Hadi be! Hadi oğlum!
Kaybettik, bilet alıp geleyim.
Niye yırtıyorsun?
Gene kaybettik, bilet alayım. Hadi yavrum, ayrıl da gel Ayşe. Hadi yavrum Ayşe, ayrıl da gel yavrum, ayrıl da gel.
Ali, Ali! Ne olan karıyı boşayıp bu Ayşe'yi mi alacak?
Sus be, konuşma be, ayrıl da gel yavrum, hadi be, hadi be, hadi gel yavrum, yavrum hadi, hadi gel. Tüh be, gene kaybettik.
Biz buraya uhuyla mı yapıştık?
Bütün para gitti.
Biz de gidelim. <laughs> Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Kim bu Ayşe?
Ne Ayşe'si be?
Ayrıl da gel dediğin Ayşe!
Ah! Yapma!
Puh, Allah cezanı versin emi!
Of!
Bir de evli ha! Kadını ayırıp sen mi alacaksın? Allah cezanı versin!
Oh! Kim evli be?
Kim olacak? Allah'ın cezası Ayşe diye sayıkladığın karı. Ayrıl da gel dediğin karı.
Ha, o Ayşe mi? Ya o kadın değil. Beygir.
Ayol sen beni deli mi etmek istiyorsun herif?
Vallahi at Ayşe o. Dün yarışlara gittim. Ayşe diye bir at koşuyordu. Herkes öyle bağırıyordu. Ayrıl gel, ayrıl gel.
Allah senin cezanı versin emi. Ayranı yok içmeye, tahtaravanla gider yarışa. Puh seni! Utanmıyorsun değil mi? Çocuklarının nafakasını at yarışlarında yemeye.
Vallahi parayla...
Sus, sus! Bayılacağım! Sus vallahi bayılacağım! Daha ne olsun? Bir kumarın eksikti! Defol! Ay!
Karıcığım bak.
Bırak, bırak!
Karıcığım bak.
Senin karına da, Ayşe'ne de!
Yanılıyorsun.
Hayır, yanılmıyorum. Ay, bayılacağım. Ay, ay vallahi bayılıyorum. Hadi git! Konuşma! Git gözüm görmesin! Defol! Defol git! Git! Defol!
Tövbe estağfurullah.
Hani bu sondu? Hani bir daha oynamayacaktın? Boyun bosun devrilsin! Defol! Ah, çocuğumun hastane parasıydı o. 6 aydır biriktirdiğimiz paraydı o.
Ne oluyor Halil ya?
Ne olacak, ocağımızı söndürdü. Geber inşallah. At yarışlarında sürün.
Ağlama bacım.
Nasıl ağlamam? Evladımızın hastane parasını yemiş. 6 aydan beri yemeden, içmeden biriktirdiğimiz parayı.
Çocuk için para lazım biliyor musun Niyazi? En azından 500 bin lira. Karı kendini aldatıyor. Biriktirerek toplanır sanıyor. 10 yıl yemesek içmesek gene de toplayamayız bu kadar parayı. 10 yıl. Ya piyangodan çıkacak, ya totodan ya da yarışlardan. Tek umut bunlar. Yoksa oynar mıyım? İşimiz şans oyunlarına kalmış.
<laughs> Ne diyorsun be Halil? Bizim şansımız olsa anamız kız doğururdu. <laughs> Hem de şöyle etli butlu güzel bir sarışın. Sen de çok çirkin bir karı olurdun. Evde kalırdın lan. <laughs>
Buldun mu Niyazi abi?
Bakıyoruz. Gülizar 5 numara, tamam.
He.
Selma 6 numara, o da tamam.
Buldun mu?
Buldum.
Buldun ha? Bir 100.000 verin. Bir sürpriz var. Gözün aydın. Havadan 100.000 lira.
Oynamadım ki.
Anlamadım.
Oynamadım ki. Yani oynadım da yatırmadım.
Kaç paralık oynamıştın?
50 liralık.
Yani 50 liralık altılı yatırmadın mı?
Yatırmadım.
Niye? 50 lira be!
Bu bir şey mi? Geçen haftaki altılıyı da buldum. Hem de gene 50 lirayla. Ama onu da yatırmadım.
Kaç para verdi biliyor musun?
Tabii 4 milyon.
Peki dövünmedin mi? Kafanı taşlara vurmadın mı?
Yo, niye vurayım? Nasıl olsa gene bulurum. Hemşerim bugün ne aldın?
Kemik.
Kemik yiyor bizim ihtiyar. Dört nala gidiyor martılar. Hani nerede tutturanlar, beşte kalıp fıttıranlar, sürprizle aklını kaçıranlar.
Bu ne be?
Beyik, martılar üzerine istemiştiniz ya.
Martılar ha? Sen hiç hayatında dört nala giden martı gördün mü?
Haklısın. Dört nal olur mu hiç? <laughs> Kuş bu. Bir dakika düzelteyim. İki nal gidiyor martılar.
Tutturamadın.
Evet, tutturamadım. Ben tutturdum.
Altılıyı mı tutturdun?
Altılıyı tutturdun mu?
Tutturdum.
Kaç liralık oynadın?
50.
Hem de 50 lirayla.
Yoksa atları rüyanda mı görüyorsun be?
En az 600 bin okur.
Köşeyi döndün Niyazi, hadi.
Niye?
Niye mi? En az 600 bin alacaksın.
Almayacağım, çünkü yatırmadım.
Yatırmadın mı?
Yatırmadım.
Aa. Ha? Vay salak vay. Şşt, kaçı oynuyoruz kaçı?
Altıya oyna, altıyı.
Ha, oldu. Ah be Niyazi be kardeşim, ah be kardeşim, yatırılmaz mı be?
Ne yap?
Niyazi, sen hakikaten tutturdun mu?
Hı. Neyi?
Altılı ganyanı.
Tabii tutturdum.
Ve yatırmadın.
Evet.
Pes doğrusu. Bunu başka yerde söyleme, vallahi döverler seni.
Ben böyle oynarım işte, tamam mı?
Niyazi!
Oh.
<laughs> Arkadaşlar, sabahleyin yüzümü yıkamamıştım da... <laughs> Bizim hatun gelip beni yıkadı. Sağ olsun, beni çok düşünür. Temiz olmamı ister.
Tükürükle yüz yıkanır mı be?
Tabii yıkanır.
Nasıl yıkanır?
İşte böyle. Puh! Bak yüzün tertemiz oldu. <laughs>